Şu yaydan bir tane bir üretik. Heh, tamam. Şunlar ve tahtalar buraya. Demirleri fırına koyuyoruz. Gerçi yok lan, demirleri buraya koyuyorum. Pirinçlerin yanına. Bu neymiş? Ee, elektrikli telli röle. Donan mı? Ne lan? Kanka üstüne oturacağım. <laughs> Üstüne oturacağım mı?
İbo bunu niye koydun amına koyayım ya?
E'ye basılı tutunca alıyorsun tekrardan ya. Sıkıntı yok. Kırmaya gerek yok. Hop, tamam.
Hadi al lan. Ha aldı iyi bari. Kaç.
Aldım aldım. Merak etme sen bebeğim. Rahat ol, o iş bende. Dur bakalım. Şimdi on tane burada varmış bundan. Şunları da şöyle yapıştır. Şunu da yapıştır çek. Gel hadi odaya geçek. Kurşun buraya. Petrol neymiş bu? Petrol kayası. Yapıştır çek. <laughs> Gel hadi odaya geçek. Aa. Ben ne yapacaktım az önce? Oo, beyzbol sopası mı yapsam lan acaba? Gerçi benim palam var A Q.
Hayır benim bu şey nereye gitti amına koyayım?
Hmm, yapıştırıcı altı tane tahta. Yapıştırıcılar neredeydi? Aa, buradaymış. Tahtayı da... Tahta nerede envanterde? Aa, buradaymış. Aa, ayakkabı var bende. Şunu koyayım buraya.
Zere diyorum yumurta nereye kayboldu amına koyayım?
Nereye kaybolmuş?
Haşlamış yumurta yapmış.
He. <laughs> Ben meşale ışık kaynağı olarak kullanıyorum. Şu C dört kalsın envanterde. Demir arbalet oku. Robot taret. Robot, ben robot yapabiliyor mu? Robot taret miyim? Mat robot drone. Aa, bunları açamamışız daha. Robot drone far modu. Oo, güzel lan, ışık ışık takabiliyoruz abi. Bir tane far istiyor. Bir tane elektrik, dört elektrik taret.
Artı drone'un içine depo gibi kullanabiliyorsun.
Evet evet, bir de silah takabiliyor ona. Robot drone moral desteği mi? Bu neymiş lan? Robot drone model desteği. Doman... Aa.
Bizde onarma kit vardı. Bunlar nereye gitti amına koyayım?
Onur hareketi atayım sana ya. Var bende beş tane.
Hayır oğlum onarma kitlerini ben bir yere koyduydum yani.
Hah.
Silahların olduğu noktaya koyduydum ama kayıp.
Şey, şey, toplam lootlarda aldım beş tane. beşte altında al al. Altında lan.
Oğlum beş tane de bende var. Onlar dursun diyorum.
Evet, tamam. Bende on tane var çünkü yarısını atayım dedim.
Hatta seninle bir gizli sandık yapalım.
Yes sandık. Ee, olur ama nereye yapabiliriz?
Şifreli.
Olur olur. Ne yapacağız? <laughs> Kanka şunu kırsak mı? Bu ne işe yarıyor burada ya? Ne yapsak bunu? Bence kırak.
Bak dur bak bir şey deneyeceğim. Dur dur bir. Dur evladım.
Tamam. yüz doksan. Ona o ne lan? yüz otuz vurdu direkt. İyi vuruyor ya balyozla. Uy bebeğim be. Bizde boru var mıydı? Boru pompalı tüfek yapan. Silahım yok.
Nasıl yok oğlum? Pompalı tüfek vardı ya.
Onu şey Utku'ya attım onu ya silah yok diye.
Niye unutuyorsun amına?
Evet. Boru pompalı tüfek ya boru tüfek var bende. Boru makinalı tüfek yapabiliyoruz.
Şu anda bir şey yapasım geldi de yapmayacağım amına koyayım.
A K mi yapacağız? <laughs>
Şu S M G'yi yapacağım. Makinalı tüfek.
S M G. Olabilir aslında. Makinalı S M G. Yapabil malzemesi varsa yap.
Fazla bir şey istemiyor. altı tane işi ama mermi çok yer bu ya. Trrrr, ananın ama amına kodum.
Harbiden. Çok yer.
İbo.
Efendim kanka.
Nereye doğru gidebiliriz? Şöyle bir tane yer bulalım da gak gezme çıkam. Arka kısımlara doğru giden bak bu sefer. Yani aynen ha böyle.
Olur olur. Ben bir tane boru... Aa büyük boy yatak yapabiliyoruz lan. Pamuk kırk tane. Yere yatak koyarsan öldüğünde orada yanına alabilir. Yeni bir yatak koyarsan ya da son koyduğun yatak alan önceki falan filan.
Hadi bak bundan sonra yardım yardım diyeceğim amına koyayım. Gelesiye kadar öleceğim zaten.
Dur bekle kanka, pompalıya mermiyi şey yapacağım ya silah. Av bıçağı yapan mı sana lazım mı? İster misin?
Ben de var zaten abi bıçağı ama buna nasıl level atıyorsun?
Ee, level atıl daha bir level atmak için başka bir masa falan vardır herhalde. Boru pompalı tüfek iki yapıştırıcı altı tahta. Bir alayım şunları dur. Üret.
Bursa'da üniversite okumuş hanımefendi.
Ve Bursa Üniversite mi okumuş?
Evet.
O yirmi bitmiş mi üniversite?
Son senesi.
iki senelik mi tutturmuş dört yıllık mı?
İki sene.
iki senelik son sene. İyiymiş lan. <laughs> Herkes üniversite okuyor amına koyayım.
Fadime'yle nişanlanmış.
Fadime kimde?
Benim Berkan'la.
Ha o şey e, senin ey, şalı şapır şupur yalayıp yuttuğun emdiğin at. Oy, o şeyle mi nişanlamış askerdekiyle?
Yok ya siktir bak.
Hmm. Amına koydum herkes nişanlığına biz sap kaldık ya.
Sen nişanlı yarrak mı var işte oyun oynuyorsun ne güzel ya amcık.
Doğru lan doğru. Harbiden ha. Ben silahların mermilerini yenileyip geliyorum kanka.
Gelmeye düşünmüyor mu amına koyayım sen? Sen ne yapıyorsun? Hah yine acıktı yarram.
Ne? Ne?
Gelmeye düşünmüyor mu diyorum.
Mermi yeniliyorum kanka şu an. Dur.
Çok zor kurşun çekiyor ya. Mekanik parça. Kumaş var. Şu kumaşları da buraya koy. Aha, airdrop.
What the fuck, sıçacak lan benim eleman.
Nasıl sıçacak lan?
<laughs> Rahatsızlandı, yüzde yirmi dokuz nokta yedi.
Oyunda sıçma mı varmış?
Bir daha içeceğim bakalım.
Sıçma mı var lan oyunda yoksa? Aa.
yüzde elli dokuz oldu. Deniyorum işte bakalım. Bir daha içeceğim amına koyayım. yüzde seksen dokuz.
İşte
Hadi bir daha. yüzde seksen dokuz nokta üç. Lan sıçsan ya.
Kanka alet masası yaptın mı sen ya?
Buna kodumunun için.
Gel hadi yapıştır çek. Hadi odaya geçek. Çalışma tezgahı ama yapılmıyor bu. Niye yapılmıyor? Çünkü şey yok. Çalışma tezgahı yapabiliyor mu kanka sen? Şeması var mı?
Yapabiliyorum ben.
Oo güzel. Ben yapamıyorum.
Zombi uyuyor.
Oh.
Gel amına koydum.
Zambisi.
Altıncı seviye bende silah var.
Altıncı seviye silah mı? O ne lan öyle?
Evet.
Altıncı seviye silah nasıl yaptın acaba?
Gel lan amına koydum. Yat amına koydum.
Kanamayı durdur, kesiyi dikiş atma.
onuncu seviye oldum ve harcanabilir bir şeyim var.
Hmm. Oh. Ben bir tane vitamin aldım envantere.
Amanı köpeğini sikeyim.
Zombilerle kapışırken bunu yutarsam enfeksiyon kapmam. İlk yardım kiti alalım bir de bir tane.
Ya ölsen ya amına kodumunun köpeği.
Köpekler zor oluyor kanka. Çok zor.
Ya ananızı sikeyim ben sizin ya. Amanıza koydum bunun yarrak kafaları. Ya amanıza koyayım. Kırıp çıkıyor orospu çocukları ya.
Oraları da. Gerçek hayattaki zombiler gibi kanka.
Hayır oğlum, bir yere saklanıyorum. Canımı fulleyeyim, yenileyim diye. Şimdi gibi çıkıyor geliyor öldürüyor.
Öldün mü sen?
Evet.
Eee yanına geliyorum. Birlikte gidelim. Bu neymiş lan? Bir tane malzeme gördüm.
Götün
Motorlu alet küçük hazne modu. İşte testereler delgilerin hazne büyüklüğünü elli artırır.
Ha ben sana savaş avantajı alıyorum lan. Ha tamam almıyormuş.
Savaş avantajı o ne lan? Dürülü yatak. Quokher bilinmeyen bir oyuncu. Bilinmeyen bir oyuncu. <laughs> Tam şöyle. Hadi senin lootlar almaya gidelim. Diyeceğim sen almışsın herhalde.
Ya şuradan bir şey vereceğim de.
Ha, yetenek gelişmiş. O yüzden. Bekliyorum kanki. Yapıştıracak. Gel hadi odaya geçecek. Oo.
Hmm.
Oha bu av tüfeği ne kadar güzel lan böyle.
Pişmiş patates, pastırmalı yumurta, ızgara et.
Ye aşçımız sensin o zaman. <laughs> Güzel güzel yemekler sende. Aa bir dakika, bu kırılmak üzere la. Aa. Oha bir canı var bunun, niye? Allah Allah. Bu niye kırılmak üzere ya? Etkin değil, alana el koyma bloğu.
İbo yarrağı yedik.
Ananı sikeyim.
İbo mermilerin hazır mı hepsi?
Kanka yanlışlıkla koruma bloğunu kırdım. Bir canı varmış.
Nerede?
Ee, <laughs> evin içindeki koruma bloğunu kırdım. Bir canı varmış.
Hemen blok koy, bir tane geliştir.
Blok yok. Taş lazım onun içinde. Taş var mı?
Ananızı amına korum senin.
Allah'tan taş var. Tamam tamam, güzel güzel.
Amına kodumun. Amına kodum, kalkma kalkma, sikerler sikerler kardeş.
Alana el koyma bloğu.
Oh yeah. Hadi lan. Ananı sikim, dayanıklı çok iyi. Piç hele piç.
Hatta üç tane koyacağım.
Yumrukla öldürdüm piçi.
Çevreye de koyayım da spawn olmasınlar. Yapıştır çek. Gel hadi odaya geçek. Aa, dur lan o ge- envantere bir gelsin.
Sporcu kaskı falan var. Tamam, bunları Ardalara alalım.
Ben de aldım. Onları sandığa koydum. Allah kırdırırsa ondan takarız. Gerçi kırılırsa onlarız. Onlar mekit falan bayağı var bizde.
Kalkma lan. Amına kodumunu, gel buraya gel. Ananı siktimin çocuğu ne oldu? Gel gel lan. Oyuna mı güveniyorsun yarrağım he? Sen hayırdır kardeş? He? He? Amına kodumun golsuz pezevenge.
Sınırları göster.
Oo kilitli silah.
Kilitli silah sandığı mı? Güzel güzel silah çıkar bak oradan.
Ya bugün bant değişimi vardı biliyor musun? Onun için mesai bıraktılar.
İyice zor oldu.
Oğlum altı yedi kişiye iki saatte bant geçirdik. Bizim bölüm o derece önemli kanka. iki saatte.
Oy.
Silolar var. Silolar boşaldı mı fırın duruyor. Fırın fırın durmuyor da. Fırına malzeme gitmiyor. Onu azaltmamak için de işte bir şey yapıyorlar.
Ondan sonra siz tamir şeye kalıyor size bakıma.
Ya amanıza koyacağım bak. Bir saniyede kırıyoruz. Bak yine kırdı.
Gel lan amcık zombisi gel gel. Dört kişi geliyorlar arda arda.
Ha, depar atıyor piç, yavaşla. Kaç kaç.
Ya hak. Oğlum ne biçim bir şey? Bundan ne kadar malzeme çıkacak?
O öldü.
Çatal ayak modu mu? What the fuck? on dört. Oy, pompalı mermisi on dokuz oldu.
altı tane pompalı mermim kaldı.
Ananızın, ananızın ama biri patladı. İbo ne oluyor oğlum burada? Amına koyayım.
O patlayan şey, patlayan polis zombi galiba ya. O patlıyor o piç. Amına kodum, zombi mi var burada? Kasadaymış.
Vay amına. Oy, birini de ters takla attırdım kardeş. Biz pompalıyı böyle kullanırız kardeş.
Bombacı Kamil. Geliyorum oraya.
Amına baltayla vururum bak amcık.
Bekle.
Ananı sikim, burası çok dolu.
Geliyorum kanka, dayan.
Gel lan pis. Ananı sikim, gelme gelme gelme. Hey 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 hey. Şşş. Sakin, relax man. Hey hey. Bom amına koydum oğlum. Vay.
Kanka bura, bura kalabalıkmış ya, desteğe geldim ama. Bayağı kalabalık hem de. Headshot atıyorsun, ölmüyor piç ya.
Sen mi bana vurdun oğlum? Yat lan. Yat lan aşağı. Yat oğlum aşağı. Sen de yat lan göt. Tekrar kalk kalk.
Bu zombiler cici. Velet zombi atlar aşağı.
Ananı sikim, kalkma kalkma. Bir tane daha var. Amına koydum çocuğu. Oğlum bu ne lan? <laughs> Önümden çık.
Hele tipe bak. Ergen zombi ama bakın on beş yaşında. Heh. Tamam, göte bak göte. Domaldı dur.
İbo şu kapıyı kırarsak mis. Ben şimdi bu kapıdan geçtim.
Kıralım kanka.
Bu kapıya geldim. Bu kapıdan buraya geldim. Buradan bu kapı kilitliymiş. Buradan buraya geldim. Bu ne?
Kahve makinesi falan bunlara alam ya. Kahve makinesinde şey çıkıyor. Enerji yenileyen kahve. Kemik. Al bunu da.
Bir zombinin yarrak gibi fırlayıp çıktığı noktadaki odadaki bir yerdeki burada da pantolon çıkması yani bana göre bir saçmalık kardeş.
Ege odadasın. Başka ne çıkmasın bekliyorsun? M iki yüz kırk dokuz mu çıksın? Ama aa, senmişsin lan.
Mal mı amına koyayım salak.
Zombi sandım amına koyayım.
Elinde balyoz gibi bulduğum bir zombi var mı?
Yok lan, direkt böyle koşuyordu. Baktım yanında bir varlık var. Direkt sıktım. Oh. Kanka o kapı sende, bu kapı bende.
Geçen şimdi balyoz daha oldu amına koydum. Siki sikine gidiyoruz.
Balyoz daha O P harbiden.
Gel gidelim gel.
Gel gel, burada kapı da açık, kapı kilitli daha, gel gel.
Oğlum buradan aşağı kata in. Ananı sikeyim. Kaç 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 kaç. Çık lan piç. Göster kendine.
Lık. Lık.
Hı, tamam.
Amına kodumun yarrağı ne oldu? Bak kalk.
Aa, B D O alt çıktı. B D O neymiş lan? B D O alt.
Ben de bilmiyorum.
Zırh mı? Ayak zırhı mı? Ne bu? B D alt. Heh. Bu iş bir sike yaramıyor. Şunu salla. Şunu da salla. Bunu da salla. Bu da çöp.
İbo buraya gelmen lazım. Bu depo dolu amına kodumun oğullarından.
Depo dolu. Dur kanka. Bu, burayı açacağım. Sandığın şey çanta manta var.
Görmüyor benim o.
Aa, buradan yukarı çıkılıyor. Oha, çatı katına çıktın, orada mühimmat sandığı var. Askeri cephane kutusu mu? Öf. Ne çıktı?
Lık.
Aa, on pompalı tüfek mermisi dokuz milimetre. Ey, ey mi?
dokuz milimetre kaç tane lan?
Aşkım. Oh. Bari kanka bir de evlerin çatısına dikkat et. Evin çatısında mühimmat sandığı falan olmuş. Askeri mühimmat cephane sandığı buldum direkt. Burada ne var? Konserve. Şerbetçi otu çiçeğim. Bu neymiş lan? Bira yapımı için gerekli bir malzemedir. Şunu al. Şunu al. Şunu salla. Yallah habibi yallah. Güçlendirilmiş sandık. Ki maymuncukluyoruz hemen. beş saniye. Hadi kırılma lütfen. Benim maymuncuk ananı sikeyim. Geliştir diyecektim. Gelişmemiş. Kırıldı der, der demez. Ananı sikeyim. Bir tane daha kırıldı. Lütfen. Orospu evladı. Taşak mı geçiyor? Amına koy. Kanka şunu maymuncukla buraya gelsene ya. Ma üç tane maymuncuk var. Üçü de kırılmıyor dedim. Kırılma dediğim an.
Bak ben de kaç tane maymuncukla geldim ben buraya? on altı tane maymuncukla geldim. altı tane maymuncuk kalmış.
Kanka var ya az önce şom ağzım yüzünden kırıldı bu arada hepsi, biliyor musun? Dedim bak maymuncuklarım ne güzel kırılmıyor.
Benimki de kırıldı.
Maymuncuk skillim geliştir dedim, maymuncuk skillim. Bir baktım bir saniyede üçü birden kırıldı arda arda. Gel gel. Aa, tuvalete gireceğim. Kırdığın kapı var ya orada. Gel lan. Heh. Çık ya oradan, çık çık. Zıpla oraya. Oradan da şu kanepeye. Ama kanepe diyorum, koltuğa. Ha şu arkadaki amcık sandık. İçinde ne var? Onu ben açtım. Onda güzel şeyler çıktı.
Sen de kaçıncı saniyede kırıldı peki?
Kanka üç saniyede kırıldı. Son üç saniye kala. Son üç saniye kaldı tek maymuncukta. Sonra geri kalan iki maymuncuk da üç saniye içerisinde kırıldı. Ben bu kadar şanslıyım işte.
Ananın amına kodumun iki sa- La ananı avradını sikerim bak. Bak delirtme beni.
Bir tane bana atsana kanka, ben de deneyeyim. Bir tanesini yolla bana.
Yapıştır çek. Gel hadi odaya geçek. Aa.
Bunu
Bu soğukluk veriyor mu lan acaba? <clears throat> Ha, su eksi beş veriyor.
kullan. What the fuck? Nicole'nin hazine haritası.
<clears throat> Atsana bakayım yere nasıl bir şeymiş o.
Sığınak patlatıcı mod. Bu ne oğlum?
Kanka at yere at, sağa tıklayacağım, merak ettim. Bakacağım.
Dur bir bekle be.
Oha, bunun için ne lan bu kadar geniş lan? Uy.
Üçüncü seviye kalsın. Oku. Bu notu bulursan ölüler büyük ihtimalle beni yemiş demektir. Çılgın ceketin ne lan bu?
Evet, çılgın şey.
İçin gömdüğüm değerli hazinelerden birinin yerini gösteren bu haritayı takip et. Bulursan umarım yararlı şeyler için kullanırsın.
Oha, at, at bakayım yere.
En içten dileklerim Nicole. Kabul.
At, at bakayım yere kanka.
İbo gel. Beni takip et İbo.
Yere at filan bakayım nasıl bir şey.
Yere atma olayı bitti amına koyayım. Ne yere atmasından bahsediyorum. Beni takip etsen.
Okuyamıyor musun sen? Aa, yere atılmıyor mu?
Okudum. Şu anda hazine, hazine gözüküyor.
Atılıyor işte.
Gel ona gidiyoruz.
Ha, okuyunca kayboldu envanterden ha.
Envanterden gidiyor. Hazine çıkıyor map'te.
Abi şu ambulansa baktım.
İbo kaç tane dokuz milimetren var?
dokuz tane fazladan var, atayım gel.
Atma oğlum, yirmi iki tane bende var.
Evet tamam.
on altı tane pardon.
Toplam e, toplam on dokuz tane dokuz yüz metre var. Pompalı mermisi on tane.
Ben orada var ya ne olacağını ne biteceğini hiç bilmiyorum. Bu yüzden var ya mermilerimin hepsini fullledim.
Bende de full.
Mesela şu kazmaya.
Elindeki bak bu da full. Bu da full biliyor musun? Direkt tarayacağım adamlara.
İbo sen demir kırıcı modu ekleyebilirsin. Ben şey sığınak patlatıcı modu ekleyeceğim kazmama.
Nereye? Demir kırıcı mı oldum? Onu nasıl ekleyeceğim ben de?
Tamam ya, siktir et.
Bana mı, bana mı atacaksın yere?
Atacaktım da. Al say şurada sende sana bacak zırhı var mı? Keçeli bacak zırhı üçüncü seviye.
Ee, aa, yok hayır.
Üçüncü seviye. Şu.
Bacak zırhı ne lan böyle?
Düğme şeması mı? What the fuck? Şema çıkmış. Daha yeni farkında oldum.
O her şey full neredeyse, bir maskemiz yok. Aa, bu karavanın içi loot dolu lan. Loot var içinde.
Ya loot'u şimdilik dursun amına kodumun ya. Hazineyi bul diyor. iki yüz elli yedi metre.
Hazineye gidelim hadi. Koş koş.
Keşke kürek özelliğini alaydım amına koyayım. Oğlum şu kuş yuvası, kuş yuvası.
Allah, bende iki tane yumurta var.
Siktir et. Devam et. yedi tane tüy çıktı. Tüy toplaya toplaya yetti tüy.
Güzel. Stamina bitti yine. Kahve nerede, bir içelim şunu.
İbo bir tane İbo.
Hı, tamam.
Gel lan amına kulak. Amına koydum yarra. Ölmedi mi piç?
Ölmedi kanka.
Ben şu kırmızı
Vurma vurma amına kodum. Uy, ölüyordum.
şu kırmızı noktayı da merak ediyorum. Buraya da lootlarız giderken.
E, gideriz kanka. Heh.
Kahve çekirdekleri, şu kumaş parçalarını at. Çivileri at. Şu
Kumaş parçalarını atma. Kumaş parçalarını alayım. Heh.
taşları atayım. Demir boru alacaksın mı bu? Sende var mı?
E, demir boru lazım. O evde on tane falan kaldı onun.
Tamam, demir boruyu dursun. Şu kağıtları at o zaman.
Kağıtlar o at onlara ya. Onda iki yüz üç yüz tane var.
İki tane kaldı. Oğlum bu çok önemli bir şey. Mısır unu da önemli ama. Çürük eti at o zaman. Mısır ununu kullanırız.
Oo kullanırız.
Şunu da at amına koyayım. Tamam hadi gidelim. Daha hızlı gidiyor bak.
O neymiş lan öyle? Uy demir ok taktım ya. Geliyorum. Big Buns mı? Ez buraya da girmedik daha önceden Big Buns'a.
Gel gel. İbo şimdi ben uzaktan hazine sandığının olduğu noktaya bakıyorum. İlk ateşi ben açıyorum kardeşim, dürbünlü silahım olduğu için.
Tamam.
Sonrasını sana bırakıyorum. Yani götten yeme olasılığımız bir tek yüksek çünkü ölüler mölüler diyor götlere.
Ha, ölüler diyorsa belki spawn olabilirler orada. Yapıştır çek gel adaya odaya geçek. Koşa koşa geliyorum.
Ebesinin amı kadar uzaklıkta. Biz...
Çok yavaş koşuyorum ben ya. Çok sinir bozucu. Ağırlığım da yok fazla. Elimde silah olduğu için mi lan acaba? Büyük ihtimalle öyle.
Lı.
Ya ya da zırhım ağır o yüzden lan. Kanka çok da zombi geliyor arkadan.
Oy tek attı.
Uy, iyi patladı ha kafası.
Getir getir çek bana şunu. Şunu, şunu çek. Ya dur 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 vurma bak, sakın vurma.
Geliyor geldi. Yok yok airdrop ama şey F P S drop yedi.
Stamina bekliyorum. Tekte yetmiş stamina yiyor ama sağlam bir hasar.
<laughs> Takla hatta tek yedi lan. Harbi tek yedi ha. Güzel güzel.
Bunda dokuz mermi var. Şu ya sağ taraftan bir tane eleman geliyor.
Sol sol. Sağ değil sen orası sol.
Sol her ne yararsa.
<laughs> Yönünü karıştırmışsın ha. Sen nasıl o kadar hızlı koşuyorsun lan? Ha benim zırhım daha ağır senden.
Daha üç yüz elli iki metre var.
üç yüz elli iki metre mi? Oo. Kanka akşam saat altı oluyor biliyor musun? Buradan eve dönüşte akşam. Hazırlıklısın herhalde şimdi.
Kanka depar.
Koş koş. Pamukları topluyorum ben dur. Bunlar lazım çünkü kırk tane falan silah milah yapılıyor. Gel hadi odaya geçek. Hmm. Ne var elli metre fark attın bana lan. Stamina bitti.